Devam edeceğiz. Keşke yaşasaydı. Böylece güvercinlere dokunmaktan haya eden memleketim, aynı merhameti güvercin tedirginliğinde yaşayanlardan esirgediği lekesiyle baş başa kalmazdı. Keşke yaşasaydı. Çünkü kanı da yerde kaldı, davası bir türlü neticelenmiyor. Bildiğimiz, gördüğümüz hala maşaların günden güne semiren suratları. Ölümünden çok sonra bir anma gecesinde kendisinin yazdığı bir metin okundu. Eskiden farklılıklarımızı fıkraya dönüştürür, onlara güler, onlarla eğlenirdik. Bir Yahudi, bir Kürt ve bir Ermeni karşılaşır ve komik şeyler olurdu diye akmaktaydı yazı. Sonrası malum. Bir şey oldu ve artık farklılıklarımıza gülemez olduk. Birer tehdide dönüştü bize benzemeyenin aynadaki yüzü. Farklı kültürlerin birlikte yaşamasını, birlikte gülmek ve bazen birbirine bile gülebilmek üzerinden temellendiren bir adam, bencil olmayan bir mutluluğun şifrelerini çözmüş bir adamdır. Yaşasaydı anlatmaya devam ederdi, biz de öğrenirdik. Evet, Hrant